Merhaba, ismim Mahir Aydın. Kanada'da yaklaşık otuz senedir mühendis olarak çalışıyorum. Şu andaki görevim bir elektrik üretim firmasında proje yönetmeniyim. Kanada'da gördüğüm en önemli konulardan bir tanesi iş güvenliği. Buna verilen önem. Dolayısıyla bu öğrendiklerimin büyük bir kısmını sizlere özetleyerek bu kısa videoda açıklamak istiyorum. Kanada'daki iş yeri güvenliğinin en önemli öğeleri birincisi kanunların ve yönetmeliklerin hazırlanması ve bunların da iş yerinde uygulanması. Ontario eyaleti, ki bulunduğum eyalet Ontario eyaleti, buradaki esas kanun Occupational Safety and Health Act, kısaca OSHA denilen bir kanun. Bu kanuna dayalı olarak bütün firmalar kendi yönetmeliklerini ortaya koyuyorlar. Ve yönetmeliklerde uygulanmak zorunluluğunda. Bazı firmalar, ki çalıştığım firma, kanunlardan da daha ileriye, daha da zor, zorunlu şartlar koyuyorlar. Prensip olarak da sıfır zaman kaybı, iş zamanı kaybı diye bir prensip var. Her şey buna göre ayarlanıyor. Dolayısıyla firmanın içerisinde olabilecek bütün zaman kayıpları, kazalar yöneticilerin de performansını önemli derecede etkiliyor. Bu her yerde birinci prensip. Kanunlar ve yönetmeliklerden sonra tabii uygulamaya geçtiğim zaman bu sorumluluk hem yöneticilere hem de çalışana ait. En önemli tabii ki bunu sağlayanlardan bir tanesi de kültür, firma içerisindeki anlayış ve kültürün gelişmesi. Uygulama tabii en önemli kullandıklarımız da aletler, güvenlik aletleri. Buraya benim kullandığım güvenlik aletlerini sıraladım. İsterseniz en yukarıdan itibaren başlayalım. Bu gördüğünüz iki tane örnek. Buradaki bizim kullandığımız ve İngilizce'de hard hat diyoruz veyahut da safety helmet diyoruz. Türkçe'de de korumalı beret veyahut da koruma bereti deniyor. Bunu gördüğünüz şu şekilde üstünde iki tane parçası var. Bunlar kulaklıkları. İsterseniz bunları yan tarafından çıkartabiliyorsunuz. Arka tarafta gördüğünüz şu plastik vasıtasıyla da kafanıza ayarlayabiliyorsunuz. Sıkıştırdığınız zaman gördüğünüz gibi düşme ihtimali yok. E, boyu küçük geldiği takdirde içeride iki tane parçası var. Onları yerlerini değiştirmek suretiyle veyahut da bazılarında arkasında düğmesi vardır. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Bu da benim e, çok kullandığım bir e, hard, e, hard hat, yani e, baret. Kış aylarında kullanıyorum. Bunu açtığınız zaman yine aynı şekilde kafanıza geçirip şu şekilde koruyabiliyorsunuz.
Bunun arkasında ikinci bir parçam daha var. Boynumu da koruyacak şekilde e, şu bir sarı parçayı onu bağlayarak kış aylarında çalışma imkanı oluyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman gözlükler geliyor. Birkaç örneğini koydum. Şurada gördüğünüz gözlüğü ben en çok kullanıyorum. Bunun arkasındaki uzak, bunu genişletmek suretiyle uzatabiliyorsunuz. İsterseniz kendi gözlüğünüzü de içerisinde kullanabilirsiniz. Benim bir gözlüğüm var. Şimdi onu takayım isterseniz. Örnek olsun diye. Gözlüğümüz burada. Bunun üstüne de takabiliyorsunuz. Bu şekilde her ikisini de kullanma imkanınız var. Bunları da çıkartalım. Daha ondan sonra aşağı indiğimiz zaman biraz önce bahsettiğim gibi kulaklığımız var. Ee, veyahut da buna e, earmuff diyoruz. E, İngilizce'de, burada Türkçe'de kulaklık veyahut da kulak tıpacı dediğimiz Türkçe'de, İngilizce'de ear plug dediğimiz e, köpüklü bir malzeme var. Bunun ucunu şöyle hafif bükerekten kulağınıza sokuyorsunuz. Diğerini de aynı şekilde bu kulaklığı koyduktan sonra bu köpük içeride genişliyor ve kulağınızı tıkıyor. Dolayısıyla dışarıya kaçma ihtimali olmaz. Bazılarında bir kere kullanılarak atılan cinsleri var. Ben daha ziyade bunu kullanıyorum. Veyahut da santrallara gittiğim zaman çok gürültülü yerlere diğeri. Bu gördüğünüzde e, eldivenler, e, yarısı deri eldivenler. Bunlar son zamanlarda çok önemli olmaya başladı. E, inşaat bölümlerinde, inşaata gittiğiniz zaman e, bunlar olmadan sizi içeriye sokmuyorlar. Çünkü firmaların tespit ettiğine göre en önemli yaralanmalar genellikle el kesilmeleri şeklinde oluyor veyahut da el ezilmeleri, özellikle yaralanmalar, kesintiler. Dolayısıyla bunları önlemenin en güzel yolu bu. Ee, sadece e, çalışan için değil, yani çalışanın güvenliği için değil, firma için de zarar oluyor bunu uygulanmazsa. Çünkü e, bakanlığın, e, iş, iş, e, işveren bakanlığının veyahut da işçi bakanlığının e, müfettişleri gelip olayları inceliyorlar. Hem bu zaman kaybına hem de para kaybına sebep oluyor. E, yukarıdan tekrar aşağıda inecek olursak biraz daha, burada gördüğünüz yeleklerimiz var. Bunlar güvenlik yelekleri. Bunu ben e, sonra bir iki sene önce aldım. E, çok güzel bir parça yelek. E, üstünde rahatça kullanabileceğiniz birçok cep var. Bu şekilde. Bunu biraz üstünde artık tutayım. Fakat bunun haricinde daha ucuzu şöyle bir yelek var. Plastik bir yelek. Bunu fazla tavsiye etmem çünkü e, bağlantısı çok kolay olmuyor. Sağa sola takılabiliyor. E, ucuz ama fazla uzun süreli kullanım için iyi değil. Aynı zamanda eğer elektrik işleriyle ilgilenecek olursanız e, bu takdirde böyle bir elbiseyle kullanma ihtimaliniz var. E, bu elbise A R C, e, İngilizce'de Arc and Fire Retardant diyorlar. E, bunun e, Türkçesiyle de arka e, şey yapan dayanıklı bir elbise. Yani bir ark geldiği zaman uzun müddet içeride giyeni koruyabiliyor.
Bunların içerisinden alta indiğimiz zaman bu sefer de ayakkabılarımız var. Değişik ayakkabılar. Hepsi de aynı şekilde görev sağlıyorlar. Bunların hepsinin ucunda çelik var. Gördüğünüz gibi bunlar. Birincisi şey, genellikle santral içerisinde gezdiğimiz zaman, ziyaret ettiğimiz zaman bunları kullanıyoruz. Ee, inşaat bölümlerine veyahut araziye çıktığımız zaman, kar olmadığı zaman veyahut da fazla yağmur olmadığımız zaman bunlar. Suya yakın, çok az su olduğu takdirde tabii, derin olmamak şartıyla bunları kullanıyoruz. Bu da kışta kullanıyoruz. Ee, içerisindeki miflon dolayısıyla uzun saatler bizi koruyor. Ee, bununla kısa bir deneyimi açıklayayım. Bir iki sene önce e, karlı bir bölgeye gittik ve e, biraz da yamaçtı. Orada herhangi bir su olacağını tahmin etmedik. Yaklaşık olarak beş yüz metrede yürümüştüm. Arkada bir iki daha arkadaş geliyordu. Bir anda kendimi suyun içerisinde buldum dizimine kadar. Ee, daha da derin olabilirdi. Ee, ve o beş yüz metreye geriye koşarak geldim. Fakat daha uzun bir mesafe olsaydı muhtemelen ayaklarım bunun içerisinde e, donabilirdi. Olan üzerindeki e, işaretler. Şu gördüğünüz işaret, ismi kapatayım firmanın ismini. E, şu gördüğünüz işaret elektrik e, elektriğe karşı koruyor. Yani yerde bir kaçak varsa kaçağın üstüne veya elektrik hattının üstüne küçük kazayla kablonun üzerine basarsanız canlı hattın sizi korumanızı sağlıyor. Altındaki ise bir çivinin veyahut da keskin bir aletin yerde olması, hani üzerine basarsanız geçmiyor bunun içerisinden. Dolayısıyla korumalı. Fark ederseniz şu işaretler, şu iki işaret bütün ayakkabılarda vardır. Örneğin burada gördüğünüz aynı işaret. Bunun tam ortasında gördüğünüz işaret. İkisi üst üste. Aynı şekilde bu. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bütün bu kurallar güzeldir, uygulamalar yapılır. Ama en önemli olan şey siz çalışanların evinize sabah nasıl işe geliyorsanız akşam da o şekilde dönmeniz ve sevdiklerinize kavuşmanızdır. Bunun haricinde hiçbir şey önemli değil. Yeter ki siz bu sorumluluğunuzu yerinize getirin. Ee, insanlar bazen tabii, ben de onu çok yaptığım oldu. Ee, daha fazla kendimi göstermek için, çok çalışmak için, bazen de işi çok sevdiğim için bazı riskleri lüzumsuz yere alıyorum. Sonuçta da pişman oluyorum. İşte bu biraz önce söylediğim karın içerisine gitmek. Ee, o gün gitmemiz daha gerekli değildi belki ama işimi yapmak istedim. Zamanımız kısıtlıydı proje açısından. Bir an evvel bitirmek istedik. Çok da büyük bir e, zarara uğrayacaktım. Tavsiyem e, bu tip şeyleri yapmayın. Bunlar tamamıyla ucuz kahramanlık olur. E, önemli olan sizin eve güvenli olarak gelmenizdir. Sevdiklerinize güvenli olarak kavuşmanızdır. Gerisi hepsi bunun etrafında döner. Sizin mutluluğunuz en önemlisidir. Çocuklarınızın, eşinizin e, ve anne babanızın mutluluğudur. Eğer size bir şey olursa mutlaka ona da çok üzüleceklerdir. Bunu unutmayın. Son sözüm de bu. Evinize nasıl sağlıklı, işe nasıl sağlıklı geldiyseniz evinize de aynı şekilde sağlıklı dönmek önce sizin, ondan sonra da firmanın sorumluluğudur. Buna lütfen dikkat edin. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunarım.